Arkadaşlar merhaba. Burası benim ev yaptığım yerin hemen iki yüz metre yukarısında bir yer. Buraya bir tatil köyü yapacaklarmış. İçinde restorantı, bungalov evleri olan bir yer. Çalışmalar başlamış. Hedef iki bin yirmi üçmüş. Bu yıl bitecekmiş büyük bir ihtimal. İnşaat alanı şöyle. Önce restoran yapılıyormuş. Sonra bungalov evler yapılacakmış. Anladığım kadarıyla temel atılmış. Bu şekilde ahşaptan olacakmış. Yüzde sekseni. Böyle. Hemen şu aşağısı da benim evim. Ağaçlardan gözükmüyor ama iki yüz metreye var ya yok. Şurası da köyün piknik alanı. Hemen şu karşısı. Burada da yaz geldiğinde çadır yapı-, çadır kurup kamp yapıyorlar. Hemen ana yol. Bütün köylere giden yol burası. Alanda şu şekilde. Bittiğinde çok güzel olacak. İnşallah.